Şaplak, kazma, işte balta, kazma da kazmalar zaten fazla kullanılmıyor. Teorikte soruluyor. Ondan yana sıkıntı yok. Balta, tahra, şaplak, çapalı tırmık kullanılıyor. Kullanım şeyi de aracın olmadığı yerlerde. Şimdi bazen oluyor pick-up'la arkadaşlar önden gidiyor. Önden giden ekibe el aletleri veriliyor. Bunlarla müdahale yapılıyor. Ondan sonra araç geldiği zaman zaten şeylere geçeceğiz. Bunun amacı
Serdar'da. Ver, söyle Serdar.
yangına aşağı yukarı iki katı olan mesafede müdahale yapacağız. Kesinlikle yangın orada, biz bununla işte burada müdahale yapma şansımız yok. Yangın nerede? İşletmenin orada, biz burada müdahale yapmak zorundayız. Örtü yangınını kaldırıyoruz. Şeyle, tırmıkla örtüyü kaldırıyoruz. Çapa olan tarafıyla da kökleri temizleyip toprağa çıkaracağız oradan. Toprak çıkmasa tekrar gene alev bu tarafa atlama şansı çok. Şaplakla da aynı şoklama olarak kullanıyoruz biz bunu. Bununla aniden yangın sönmüyor. Ne oluyor? Alev var, vurduk, yatıştırdık. Biz bunu söndürdük, buranın işi bitti diye bir şey yok. Tekrar alevleniyor ama ne olur? İşte diğer ekip arkadaşları gelene kadar orayı en azından biraz daha yavaşlatma şansı oluyor. Ama en çok kullanılan ana madde bunlar. Bu üçü.
Kürek.
Kürek de var da. Genelde hani teorikte var. Problem yok. Küreğe veriyoruz köylüye. Aşağı yukarı bir traktör kürek kayboluyor gidiyor. Adam kaldırdı mı atıyor zaten. Bir daha yok. Ama bunlar daha etkili. Yani kürekle de örtüyü kaldırıyoruz. Veriyoruz. Onun açısından kazmayı fazla kullanmıyoruz hocam.
Sınavda sordukları zaman nasıl örtü yangında müdahale yapılırdı?
<laughs>
Hani alacağınız malzeme çapalı tırmık kürekle alıyorsunuz ama.
Ha. Yani ilk alacağınız malzeme 1, 2, 3.
Kürek de var.
Yani bu dördünü alın. Ha, kazmayı da alacağız da herkesin orada neyle müdahale yapacağınız dedikleri an çapalı tırmığı alacaksınız. Ondan sonra şaplak.
Bir bu. İki numara hangisi diyorsun abi?
Ne?
Bir numara çapalı tırmık.
1 numara bu.
İki.
2 numara bu.
Şaplak. Üç.
Kürek. Kürek nerede?
Bir de tahrama.
Hı.
Kürek yukarıda.
Dahra var. Dahrayı da çalıyı temizlemek için ya orada hani elle müdahale olduğu için bazen oluyor koruyucu gözlük falan olmadığı için gözlere çalı falan batma şansı çok.
Evet.
Burada arkadaşımızın